Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte solucan oyunu oynuyoruz ve hemen oyuna geçelim. Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve karşımıza hemen arkadaşlar ilk gene öldük. Neyse, siz bu şeyleri boş verin arkadaşlar. Arkadaşlar öldürdüm ve arkadaşlar interneti kapatalım. Reklam çıkmasın. İnşallah ölmeyiz diyecektim. Ölme. <gasps> Arkadaşlar öldük. Neyse. Arkadaşlar interneti kapattık. Nasıl reklam geliyor? Neyse. Ya arkadaşlar daha yeni öldüm ya. Çok sinirleniyorum şu an. Arkadaşlar videoya abone olmayı, like atmayı unutmayın. <gasps> Nasıl ölmedim ben? Aa, değdi mi? Neyse ya. Arkadaşlar, burayı sevdiyseniz devam gelmesi için on, on ya da yirmi like gelsin. Allah! Arkadaşlar nasıl öldüm? İçinden geçtim delik gibi. Arkadaşlar delik gibi geçtim. <clears throat> Allah! Arkadaşlar ölüp ölüp duruyorum. Neyse arkadaşlar videoya abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar daha yeni koy. Ya arkadaşlar çakallık yaptı, gördünüz mü? Yine öldüm. Arkadaşlar neyse, arkadaşlar neyse. Boş verin. Yine öldüm. Arkadaşlar ne oluyor bugün? Çok şanssızım. Arkadaşlar şimdi şanslandım ya. Şanssızım diyorum, şanslanıyorum. Arkadaşlar o nereden çıktı bu arada? Arkadaşlar bildiğiniz arkadaşınız varsa kanala ondan da abone olun bu arada. Bağırmayacağım artık. Arkadaşlar. Arkadaşlar daha yeni birisi benim yemeğimi çaldı değil mi? Şimdi ben de onun yemeğini çalacağım.
Çalsınlar da ben onları. Arkadaşlar gördünüz mü? Benim yemimi çalıyorlar. Hırsızlar. <gasps> Nasıl öldüm? Arkadaşlar. Nasıl öldüm? Oh, öldürdüm. Gel. <gasps> Of! Arkadaşlar şunu sorabilir miyim? Hadi, hadi doğmadı sarayım. Saracağım, saracağım. Of, öldü. Öleceksiniz. Ben... Arkadaşlar ben ölürsem dislike atın bunlara. Bak. Sadece burada ölürsem dislike atın bu diyor. Ama sadece bir tane. Allah, ölmedim arkadaşlar. Diğerinde ölürsem abone olun. Yine sıkıştırdım. Arkadaşlar nereye gideceksin? <gasps> Şaşırdı. Arkadaşlar bu arada siz seslere kusura bakmayın derken yine adam öldürdüm. Arkadaşlar bebeş yine direkt öldü. Arkadaşlar ya kaç tane adam sarıyorum acaba? Arkadaşlar <gasps> nasıl? Arkadaşlar ya çok büyümüştüm. Yine aynı şey. <gasps> Aa! Arkadaşlar tamam, sinirlenmeyeceğim artık.
Arkadaşlar gördünüz mü? Bebiş. Neyse. Arkadaşlar videoya abone olmayı, like atmayı unutmayın. Her zaman söylüyorum. Arkadaşlar nasıl oldum? <laughs> Neyse. Arkadaşlar çok büyük sandım. Ben... Herkes benim yerimi çalmayı görüyor musunuz arkadaşlar? Deli diyorlar. Arkadaşlar iyi şarkı söylüyorsanız yorumlara yazın. Arkadaşlar istediğiniz oyun varsa yorumlara yazın. Oynayalım diyecektim. Arkadaşlar video çok sürmeyecek. yedi yüz dakika sekiz yüz dakika falan sürebilir video. Bu arada. Çok sürmez ya. Arkadaşlar Allah. Arkadaşlar son iki maç attıktan sonra video bitsin bence. Arkadaşlar az büyük olduk. Son bir maçımız kaldı arkadaşlar. Bu arada bir maç sonra video bitecek. Ölmek istemiyorum. Öldürdüm. Tamam. Arkadaşlar onu öldürmeden ben duramam. Arkadaşlar ve isterseniz şimdilik bu videoyu sonlandıralım. Arkadaşlar videoya abone olmayı, like atmayı unutmayın ve görüşürüz.